Bugün son kez uyandığını bilseydin, neyi farklı yapardın? Stoacılar buna memento mori der. Unutma, ölüm uzak bir ihtimal değil, yarın diye ertelediğin şey, belki hiç yaşayamayacağın bir fırsat. Bugüne dek en çok neyi erteledin? Kimin yarını garanti? Kaç kez kendine bunun için çok gencim ya da artık yaşlıyım dedin? Marcus Aurelius der ki, biz olayların kendisi değil, onlara zihnimizin kattığı anlam kadarız. Affedemediğin kişiler, son kez sesini duymak istediklerin, hepsi zihninde tutsak halde ve bir gün seninle birlikte gömülüp gidecek. O halde kendine sor, ne zamana kadar erteleyeceğim, ne zamana kadar korkularımla yaşayacağım? Bugün kalan ömrünün ilk günü olabilir. O yüzden erteleme. Yaşa, söyle, hisset. Çünkü bir gün son kez uyandığında artık çok geç olacak. Şimdi yorumlara yaz. Yaşamaktan korkmuyorum. Ve bu sözle yeni hayatına başla. Daha fazla stoacıöğreti için abone olmayı unutma.